Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Açık öğretim liseleri ve de açık öğretim ortaokulu 3. dönem online sınavınız arkadaşlar Cuma günü başlıyor. 28 Temmuz'da başlıyor. Sınavınız artık bir gün kaldı. Sınavınız yakında başlayacak. Online sınavların da yapılışını biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden çok fazla video paylaşmadık. Eski videolarımız da var, kanalımızda var. Onları da izleyebilirsiniz. Zaten çoğunuz daha önceden online sınavlara girdiniz. 3. dönem sınavına yeni kayıt yaptıysanız, ilk kez online sınava girecekseniz kanalımızda eski videolarımız var arkadaşlar. Onları da izleyebilirsiniz. Linklerini de bu videonun altına bırakırız. Videonun altındaki açıklamalar kısmından online sınavlara nasıl giriliyor, sınav ekranları nasıl oluyor, bunlarla ilgili videolarımızı izleyebilirsiniz. Zaten birçoğunuz daha önceden online sınavlara girdiğiniz için çok fazla video paylaşma gereği duymadık arkadaşlar. Şu an üniversite tercihleri var. YKS sonuçları açıklandı. Genelde onlarla ilgili son videolarımız. O konularda video paylaştık. Bu tür işlemleriniz de varsa arkadaşlar kanalımızdaki videolardan yardım alabilirsiniz. Açık lisede veya açık öğretim ortaokulunda online sınava da ilk kez girecekseniz videonun altında açıklamalar kısmında online sınava girişle ilgili videomuz olacak. Linkten videomuzu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Resmi sitede online sınavla ilgili açıklamalar var. Buradan açıklamaları okuyabilirsiniz. İlk kez online sınava girecekseniz buradan açıklamaları mutlaka okuyun. Sınav kurallarıyla ilgili açıklamalar. Şöyle üzerine tıkladığınızda PDF olarak burada açılıyor arkadaşlar. Buradan sınav kuralları, sınavın yapılışıyla ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. İlk kez online sınava girecekseniz arkadaşlar mutlaka bunu okuyun. Buradaki bilgiler sizler için çok önemli. Buradaki bilgilere uymadan sınava girerseniz arkadaşlar, buradaki açıklamaları bilmeden sınava girerseniz belki de dersleriniz vesaire iptal olur. Sınav kurallarını bilmediğiniz için sınav kurallarından birisini ihlal edebilirsiniz ve dersiniz belki de iptal olur, belki de mezun olacaksınız. Zorunlu dersiniz iptal olabilir. Onun için arkadaşlar bu kılavuzu okumadıysanız mutlaka okuyun. İlk kez girecekseniz de mutlaka okuyun. Derslerinizi de iptal ettirmeyin arkadaşlar. Buna dikkat edin. Zorunlu bir dersiniz iptal olursa, iptal olan dersler kolay kolay geri aktif olmuyor. Diğer sınavlara kalıyor. O yüzden zorunlu derslerinizi iptal ettirmemeye çok dikkat edin. Belki de mezun olacaksınız. 7-8 tane belki zorunlu dersiniz var. Onları bitirdiğinizde mezun olacaksınız ama sınav kurallarından herhangi birisini ihlal ettiğiniz için veya sınava dikkat etmeden girdiğiniz için yoğun, yoğun zamanlarda mesela girerseniz de yine sınav sistemi yoğun olur. Yine dersinizin iptal olma olasılığı olabilir. Bunlara dikkat etmeniz gerekir. Dersinizi iptal ettirmemeniz gerekir. Özellikle de mezun olacaksanız arkadaşlar derslerinizi, zorunlu derslerinizi iptal ettirmemeye çok dikkat edin. Uygun zamanlarda girin. Sınavın ilk saati, ilk günleri özellikle ilk saatlerinde yoğun oluyor. O saatlerde girmemeye çalışın. Zaten yeterince süreniz var.
Özellikle zorunlu derslerinizden ilk saatlerde girmeyin. Gerekirse ilk gün hiç girmeyin. 9 Ağustos'a kadar sınavınızın süresi var arkadaşlar. 28 Temmuz'da başlıyor. 9 Ağustos'a kadar süresi var. 9 Ağustos'a kadar yeterince zaten süreniz var. Uygun zamanlarda girmeye çalışın. İlk gün biraz yoğunluk olabilir. İlk gün acele edip girip de derslerinizi iptal ettirmeyin arkadaşlar. Buna dikkat edin. Sınav kurallarına da mutlaka uyun. Biraz önce zaten bahsettik. Sınav kurallarıyla ilgili şurada bilgi var. İlk kez girecekseniz bunu mutlaka okuyun. Şimdi sınava nereden gireceksiniz arkadaşlar? Öğrenci sayfanızdan sınava gireceksiniz. Hemen normal zamanlarda öğrenci sayfanıza girdiğiniz gibi öğrenci sayfanıza gireceksiniz. Öğrenci sayfanıza geldiğinizde arkadaşlar şurada bakın online sınav giriş butonu var. Sınav tarihiniz geldiğinde bu aktif olacak. Şu an tıkladığınızda açılmaz. Sınav tarihi gelmediği için açılmaz. Sınav tarihiniz geldiğinde yani 28 Temmuz 2023 saat 9.30'dan sonra aktif olacak. 28 Temmuz saat 9.30'dan sonra buraya tıklayarak sınavlarınıza girebileceksiniz. Sınava girişle ilgili ve bundan sonraki sınava girdikten sonraki ekranlarla ilgili videomuz kanalımızda var arkadaşlar. Linki açıklamalar kısmında, bu videonun açıklamalar kısmında onu izleyebilirsiniz. Şimdi burada onlardan bahsetmeyeceğiz. İlk kez online sınava girecekseniz de mutlaka o videoyu da izleyin arkadaşlar. 3. dönem sınavına girme hakkınız varsa arkadaşlar burada 3. dönem sınavı dersleriniz görünür. Dönem dersleri kısmına geldiğinizde şurada dersleriniz görünür. 2022'ye 3 olarak burada görünür. 2022'ye 3 olarak yazıyorsa arkadaşlar ve burada dersleriniz görünüyorsa 3. dönem sınavına girme hakkınız var demektir. Bazı arkadaşlar sınava girme hakları olduğu halde bazen karıştırabiliyorlar. Mesela 3. dönem sınavına kayıt yenileme yapmamıştır. Deprem bölgesindekilerin kayıtlarını bakanlık yeniledi. Kendisi kayıt yenileme yapmadığı için sınava girme hakkı yok zannediyor olabilir. Bakanlık kaydını yenilediyse arkadaşlar sınava girme hakkı vardır. O yüzden buradan kontrol edin. Veya yaşınız 19'dan küçüktür. Yine bakanlık kaydınızı yenilemiştir. Sizin belki de haberiniz yoktur. Kayıt yenileme yapmadım diye sınava girmeyebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden buradan kontrol edin. Sınava girme hakkınız varsa arkadaşlar öğrenci sayfanıza girin. Dönem dersler kısmına gelin. Burada dersleriniz görünüyorsa ve 2022'ye 3 olarak burada yazacak. 2022'ye 3 olarak burada dersleriniz görünüyorsa sınava girme hakkınız var demektir arkadaşlar. Bakanlık kaydınızı yenilemiş demektir. Veya kendiniz de yenilediyseniz yine buradan görürsünüz arkadaşlar. Arkadaşlar sınavda en çok sıkıntı yaşadığınız nokta derslerinizin iptal olması. Buna çok dikkat edin. Tekrar söyleyelim.
Sınavda dersleriniz iptal oluyor. Yoğun zamanda giriyorsunuz veya sınav kurallarını ihlal eden bir şeyler yapıyorsunuz. Sınav kurallarına mutlaka dikkat edin. Online sınavlarda en çok sıkıntı yaşanan nokta derslerin iptal olması oluyor. O yüzden derslerinizi iptal ettirmeyin arkadaşlar. Zaten biraz önce de bahsettik. En çok sıkıntı yaşanan nokta bu olduğu için tekrardan söyleyelim. Belki de mezun olacaksınız. Dersinizi iptal ettirirseniz mezuniyeti bile kaçırabilirsiniz. İptal olan zorunlu dersiniz çünkü geri aktif kolay kolay olmuyor. Diğer sınavlara kalıyor. O yüzden zorunlu derslerinizden sınava gireceğiniz zaman çok dikkat edin, çok dikkatli olun. Siz herhangi bir hata yapmasanız bile, sınav kurallarına uysanız bile sınavın yoğun olduğu zamanlarda, yani sınav sisteminin yoğun olduğu zamanlarda sınava girerseniz yine sınav sistemi dersinizi iptal edebilir. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Yoğun olduğu zamanlarda sınava girmemeye çalışın. Sınavın ilk günü ve de özellikle ilk saatinde girmeyin arkadaşlar. İlk günü girerseniz de sabahtan girmeyin, öğleden sonraya kadar bekleyin. Akşam saatlerinde yine yoğun olabilir. Akşam saatleri de geçsin, gece girin. İlk günden sonra diğer günler istediğiniz zaman girebilirsiniz ama akşam saatlerine yine dikkat edin arkadaşlar. Yoğun olabilecek saatler bunlar. Akşam saatleri biraz yoğunluk olabiliyor. Akşam saatlerine de dikkat edersiniz. Akşam saat 20 ile 23 arasında da dikkat edersiniz. Diğer saatlerde girerseniz arkadaşlar daha rahat sınavınızı yaparsınız. Sınavla ilgili arkadaşlar genel bilgiler bu şekilde. Genel bilgilerden bahsettik. Sınav sonuçlarınız da sınavınız bittikten 10 gün kadar sonra açıklanır. Yani 20 Ağustos civarı açıklanır. 20-25 Ağustos civarı açıklanır. Üçüncü dönem sınav sonuçlarınız açıklandıktan sonra da diğer dönemin kayıtları başlar. Birinci dönem var. Eylül'den itibaren birinci dönem kayıtları başlar. Üçüncü dönem sınav sonuçları açıklandıktan sonraki süreçle ilgili de arkadaşlar açıklamalar resmi sitelerden gelir. Ona göre hareket ederiz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımızı takipte kalın. Gelişmeler oldukça yine sizlerle birlikte olacağız. YKS sınavına girdiyseniz de arkadaşlar üniversite tercihleri var. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde üniversite tercihleri başlayacak. Üniversite tercihleriyle ilgili de yine videolarımız gelmeye devam edecek. Hesaplarımızı takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.